Merhaba arkadaşlar, Samanyolu Portalı YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle yepyeni bir E T S iki ProMods videosuyla birlikteyiz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Renault Premium modumuzu tanıtacağım. Bu Renault modu arkadaşlar gerçekten bayağı güzel, onu söyleyeyim. Bayağı bir modifiye seçeneği falan var. Ben kendime göre azıcık modifiyelerimi yaptım. Dorsemiz yine Wilton dorsesi arkadaşlar. Aracımız Renault Premium otuz dört V B C dört yüz altmış beş plakalı aracımızla bugün çok güzel bir yola gideceğiz. Hangi yolda gideceğiz derseniz ProMods'ta arkadaşlar şöyle bir map var, biliyorsunuz ki. Şöyle bir map var. Ben burada çok güzel, çok aşırı derece fix bir yol buldum arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bu karlı yollarda gideceğiz inşallah. Aracımızda arkadaşlar sebze yüklü. Orada bir şirket varmış. Onlara sebze taşıyacağız bugün. Vitesimiz boşta. Aracımızı çalıştıralım. Havamız bitmesin. Şöyle. Havalar soğuk arkadaşlar, biliyorsunuz. Yani şu an kar olduğu için soğuk. Şimdi arkadaşlar ben neden buradayım? Yayını izlemeyenler şu an bilmiyor. Gerçi topluluklarını görmüşsünüzdür illaki ama neden ben şu an single player'dayım? Neden Kirkenes haricinde video çekiyorum? Söyleyeyim. Onları konuşacağız bu bölümde. Haksız yere bir kere daha ban yemiş bulunuyorum arkadaşlar. Haksız yere dedim çünkü gerçekten haksız yere. Yani böyle bir ban yeme sebebi yok arkadaşlar. Gecenin saat beşi oyundayız. Yayından sonra bir tane trenli var önümde. Gidemiyor. Hani araba gidemiyor. Besbelli belli yani, gitmiyor. Gidemiyor. Ben de arkadaşlar solladım bu arkadaşı. Arkadaş bizi e, banlattı. dokuz ay boyunca ban yedik. Sağlık olsun, önemli değil ama yani yaptığı çok yanlış bence. Yani gerçekten çok yanlış yaptı. Bizi banlattı. Neyse banlatsın abi, gerçekten de önemli değil. Single'la takılırız. Zaten ben de yeni bir seriye başlamak istiyorum arkadaşlar. Bu seriyi adını Oyun Pası izleyenler, izleyenlerin çoğu arkadaşlar az çok tahmin ediyor ve biliyor. Bu serimiz Sıfırdan Hayat serisi olacak.
Sıfırdan hayatın amacını az çok biliyorsunuz arkadaşlar. Sıfırdan başlarsınız. En başa doğru gidersiniz. Ama biz bunu şöyle bir değiştirdik birazcık. Nasıl değiştirdik onu da anlatacağım. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz Levent abi bir serisi vardı ve bayağı da izleniyordu. Bayağı güzeldi. Ben de çok izliyordum. Hatta hala bile izliyorum. Gerek modlarla gerek oyunun verdiği şeylerle bayağı bir eğlenceli içerikler çıkartıyordu. Hem de hikayeli şekilde. Biz de hikaye, kendimize bir hikaye yazacağız. Kendi hikayemizi kendimiz oluşturacağız bir karakterle. Böyle bir şey düşündüm arkadaşlar. İnşallah yapabiliriz. Yakında deli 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 içerikler gelecek. Tabi arkadaşlar şimdi sıfırdan hayat serimizde her videoda bir tır değiştiremeyeceğiz. Yani ona göre oynamamız gerekiyor. O yüzden şimdiden söylemek istedim. Yani dakika başı tır değiştiremiyoruz malum. Ama tırları yine sizin istediklerinize göre vereceğiz. Modlu şekilde oynayacağım bu arada ben. Sıfırdan hayat serimizde ProMods'la. Böyle hikayeli hikayeli şekilde devam edeceğiz. Belki bana af maf gelir, banımız açarlar. Geleceğini de sanmıyorum arkadaşlar şahsen. Bu moda Hilmi abiden aldım. Renault Premium modunu. En sonki Promo S T S iki videosundan aldım. Gerçekten mod güzel. Ben o e, kırk kamyon versiyonuyla kullandı. Ben tır versiyonuna gidiyorum. Yani kardeş rampada bana şey yaptırıyorsun ya. Selektör çalışmıyor, ne yapıyor? Aracın selektörü bozuk olabilir arkadaşlar, sıkıntı yok. Hilmi abinin modlarıyla oynayacağım bu arada. Sıfırdan hayat serimizde de. Çünkü Hilmi abi bayağı güzel hani şey yapıyor. Bu işleri biliyor az çok. Zaten adam yıllarını vermiş. Bildiği için onun şeyinden yola çıkarak, bilgisinden yola çıkarak onun kullandığı modları şey yapacağım. Bir taraftan biz de mod yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Artık öğrenmemiz lazım. Kendi modumuzu yapalım değil mi? Ve az çok oyunun dosyalarına girip bir şeyler yapmaya başlayalım. Hazır ban yemişken. Böyle bir şeyler düşündüm. Sıfırdan hayat videosu gelirse günde iki üç tane video gelecek arkadaşlar. Yani iki üç derken her gün video gelecek. Her gün video çekeceğim. Bazen yeri geldiğinde yayınlarda oynayacağım arkadaşlar. Onu da söyleyeyim.
Şöyle abi dönelim. Tırları seviyorum arkadaşlar ya. Gerçekten tırları çok seviyorum. Hani şu Renault Premium'un yeri bende çok farklı. Bu arada unuttum demeyi. Arkadaşlar aşağıda sosyal medyalarımız var. Onları da takip etmeyi unutmayın. Kaç saattir video çekmeye uğraşıyorum. Bir like atıp kanala abone olarak ve Discord, Instagram, TikTok tüm sosyal medyaları takip ederek bize destek çıkabilirsiniz. Yani bedava arkadaşlar, ücret talep etmiyoruz herhangi bir şekilde. Uzun videoları seviyorsunuz bu arada. Onu fark ettim geçen bölüm arkadaşlar. Da burada niye trafik durdu şimdi? Otobüsçü yüzünden durdu. Niye durdu? Ben şöyle geçeceğim abi. Geçebildiğim kadar. Yok lan, tır kaymış, makaslamış. Siz buraları görmediniz arkadaşlar. Yani siz bu kısımları görmediniz. Çünkü keseceğim bu kısmını. Orada tır bir makaslamış arkadaşlar. Bir küçük kaza olmuş. Oraya doğru gidiyoruz. Bakalım abi, biz şimdi kağıda baktım ben. Nereye götürüyoruz yükü diye. Böyle de dağın başında tehlikeli bir yol falan, karlı marlı tıkanmış yollar. İnşallah geçeceğiz oraları. ProMods'ta gerçekten güzel yollar var arkadaşlar ya. Cidden söylüyorum. Hani çok güzel yollar var. Ve ben bu haritayı oynayacağım. Başından sonuna kadar. Zaten sıfırdan hayat yapmamın sebebi, sebeplerinden bir tanesi o arkadaşlar. Yapacağım yani. Hop. Kayıyor. Bir de şu an gittiğimiz yol toprak yol arkadaşlar. Ondan da kayıyor birazcık. Modlu şekilde seri ilk defa yapacağım ama böyle uzun süreli olarak. Onu size söyleyeyim arkadaşlar. Yani onun birazcık yabancısı olabiliriz. O da olacak o kadar. Alışırız. dokuz ay nedir arkadaşlar? dokuz ay. dokuz ay geçer mi lan? Askere gitsem gene yetmiyor.
dokuz ay bizi banladılar. Neyse önemli değil ya, banlasınlar. Biz içeriklerimizi yine de devam ettiririz. Ben buraya hızlı girdim de keşke bu kadar hızlı girmese miydim? Allah'tan kaymıyor da taşlara bak yolda. Buranın belediyesi buraya bakmıyor galiba. Oy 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 oy. Retarderle inerim diyecektim de abi retarder burayı kaydırır atar valla. Şuradan gideceğim abi ben. Çünkü orası taşlı, lastiğimizi patlatmayalım boş yere. Polis geç. ProMods'ta böyle güzel güzel yollar da var. Ve devamı gelecek mi? Fazlasıyla. Artık direksiyon seti kamerası da koyacağım arkadaşlar. Yorumlara yazıyorsunuz biliyorum. Ama ondan önce bir hazırlık yapmam lazım. L E D takacağım arkadaşlar. E, masamı yenileyeceğim. Onu bekliyorum. Onu da aldığım zaman işlerimiz hepsi hallolacak inşallah. Ben birkaç işlemim kaldı. Ondan sonra direksiyon kameralı videolara da başlamış bulunacağız. Abi inşallah bu araç da kalmaz ya. Bu araç kalırsa o zaman fenayız işte. Bak o zaman derdi çileyi. on dakikada çıkacağımız yer arkadaşlar yirmi dakikada çıkıyoruz. Hani on, bunun kamyonunda dorse yoktu. Şimdi bunda dorse var. Ağırlık var yani. Her ne kadar şey de olsa ağırlık var. Şu araç şu an sadece on dört ton. Bakalım işe yarayacak mı? Ben bu kadar basıyorum gidiyorum da. İnşallah yolda buzlu, gizli buzlanmalar da yoktur. Yoksa var ya, milleti biçer geçeriz yani. doksanla gidiyoruz. doksan seksen arası gidiyoruz. Hiç kimse takmaz bile bu araba.
Kes tıraşı, ver gazı. Burada abi harbiden yavaşlayabiliriz bu arada. Yani çok, araba hiç şey vermiyor bana şu an. Yani sinyalimizi yakalım. Bu arada direksiyona da alıştım arkadaşlar. Acemiliğimi attım. Artık rahat rahat yolda gidebiliyoruz. Zaten yayında da fark ettiniz. Sadece otobana çıktığımda biraz sığamıyorum otobana. Onları da halledeceğiz zamanla. Yüklediler abi yine hayat yükünü sırtımıza. Dediler çek. Çekeriz abi, çekeriz. Onu da çekeriz. Hiç sıkıntı yok. Bu yollarda oynayın arkadaşlar. Gerçekten Truckers M P'de de bu yollarda oynayın ya. Hem gidiyorum sadece Kilkelas madenini sürüyormuş. Baksana şu güzel yollara ya. Arkadaşlarını al git oğlum, benim harbiden bak. Tüm D L C'leri olan bir arkadaşım olsa ben diyeceğim kanka boş ver Karais'te Duisburg'u. Gel şöyle, şöyle güzel bir yol var. Güzel güzel gidelim videomuzu çekelim diyeceğim de bizimkilerin içinde yok ki. Karais'te Duisburg ancak. At abi beşe. Tırımız şirket paket. Şirket paket modifiyeli. Yalnız var ya arkadaşlar, şu an başlayacağımız seriye başlarsak eğer her gün kanala video gelecek. En güzel kısmı da o zaten. Zaten böyle bir seri yapmamın amacı da o arkadaşlar. Benim e, kanala izlense de izlenmese de her Allah'ın günü video koymam lazım. Yetişebildiği kadar montajını zaten çoğunlukla montajsız gelecek bir şey koyarız. Yani onda uzun kısa Allah ekber videosu yok. Ver abi coşkuyu. Geldik o malum yola. Bak tır çıkıyor. Ama diğer niyeyse çıkmıyor arkadaşlar. Bu da mı çıkmıyor abi ya? Sabahtan beri buradan çıkın diye uğraşıyor. En son yük yapıp geleceğim anasını satayım. Yok lan bu gene iyi kötü çıkıyor. Patinaj ata da çıkıyor. Heh. Şimdi daha iyi çıktı. Şimdi arka dingili kaldırınca Dorse'nin yükü Çekere indi. Çekerden direkt devir dayımını yapabildi. Demek ki abi buraya tırla gelmek gerekiyormuş. Kamyonla gelmemek gerekiyormuş. Bunu da öğrenmiş olduk. Yalnız var ya, tır nasıl kayıp gidiyor. Üf. Şu an aldığım zevki arkadaşlar hiçbir şeyden almadım yemin ederim. Hele hele hele. Abi Renault çıkıyor ya. Ben az önce galiba en güçsüzünü seçtim arkadaşlar. Ondan çıkmamış da olabilir. Yalnız üçten ikiye bir çekelim. Patinaja düştük. Dorsa orada biraz... Ha. Siline geçiyor oğlum Dorsa lan. Ay çok zevkli. Arkadaşlar bu yola kesin gelmeniz lazım. Vallahi çok zevkli. Dorsa böyle siline geçiyor arkadaşlar. Efsane güzel bir şey. Hadi oğlum. Hadi. Çıkarsın Renault. Şaşırtma bizi Renault. Kar lastiği de yok arkadaşlar bu arada bende. Daha takmadım. Taktıramadım daha doğrusu. Ama direksiyon hassasiyetimiz iyi olduğu için sıkıntı olmaz. Kaysa da kurtarırız biz aracımızı. Üf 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 üf. Yollara bak be. Kışın ilk videosunu da çekmiş olduk bu arada. Ver abi, ver abi. Ver coşkuyu. Muhtemelen burası toprak yol arkadaşlar. Kaydırıyor. Yani karın altında toprak var. Normalde daha yumuşak olması lazım ama daha sert. O da alıyor tırı götürüyor. Yerden yere çalıyor işte.
Ama şu ana kadar güzel geldik. Ben bu arabanın kamyon versiyonuyla, bu arada mod arkadaşlar araç, kamyon moduyla buraya kadar gelememiştim. Şuradan abi şöyle bir dönelim. Üf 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 kayma ama. Bir taraftan dorseyi de kolluyorum da. Üf, güzel. Çok güzel. Bu video izlenmezse var ya, hiçbir video izlenmez arkadaşlar. Rahatlatıcı ya resmen. Tabii bizim keşfettiğimiz kapalı olduğu için izlemiyoruz zaten de. Üf. Abi arkadaki dorseyi döndürmek çok ayrı bir vaka. Ama sürttük. Az önce birazcık sürttük. Ondan olur ya, o kadar. Sıkıntı yok. O kadar çok olacak. Üçüncü viteste gitmeye devam. Vur baba. Chat'tir. Oy. Çarpacağım sandım da Allah'tan çarpmadı var ya. Dedim şimdi geçiririz ön tarafa doğru da. Aynen bitişe doğru yaklaşıyoruz şu an. Daha fazla böyle modlu videolar için arkadaşlar beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın dediğim gibi. Daha ne içerikler gelecek. Bunlar daha başlangıcı. Banımız açılana kadar böyle böyle takılacağız. Yapacak bir şey yok.
Yolların güzelliği var ya, üf. Yani onu oraya boşuna koymuşlardı. Ben çarparak aşağı iteledim arkadaşlar. Sıkıntı yok. Yola devam ki baba. Çektir. Şöyle abi. Tırımızı şöyle bir dışarıdan. Çok güzel ya. Yalnız bayıldı sanki biraz. Bayılmasını da şöyle alacağım biraz. Tam şirket modifiyeli tır oldu. Burada bir tane köy var arkadaşlar. O köyü de geçeceğiz. Onun yukarısında şirket var. Şirkete doğru gidiyoruz. Bakalım. Buraya adamlar iş yeri açmışlar. Buraya eşya falan koyuyorlar gördüğünüz gibi. Şöyle abi dönelim. Dorsede de kar lastiği yok. Arabamda da kar lastiği yok arkadaşlar. Karda gidiyoruz. Yalnız abi şu ekrana bakmak bile insanın içine serin, serinletiyor ya. Abi biz bu sıcaklarda ne çektik? Kış gelse de üşüsek biraz ya. üçten ikiye aldım arkadaşlar. Abi yollar harbi efsane. Bu arada siz de bu tip yollar biliyorsanız arkadaşlar yorumlar kısmına yazın. Veya bana sosyal medyalardan bir şey, bir yerden bir şekilde ulaşın, yazın arkadaşlar. Bulalım yolları, gidelim. Böylelikle bayağı güzel içerikleri de çıkartmış oluruz. Üf yavrum be. Renault ne gidiyorsun be? Renault'u bugün çok övdük. Hop. Ama bayağı da yaklaştık arkadaşlar şimdi gideceğimiz yere.
Son son ee, şu an sonlara doğru gidiyoruz. Zaten burayı ProMods oynayanların hepsi biliyor arkadaşlar. Bir arkadaş gelse de keşke video çeksek ProMods'ta. Ama ne gelen var ne giden var. Abi buraya araba mı konulur? Gözünü seveyim. Şuna sürttük biraz ama oraya araba koymayaydık. Yapacak bir şey yok. Oraya araba mı konulur? Ama ileride de var bir tane. Ya adam evinin önüne araba koymuş tabii, gitmişler böyle şirket açmışlar arkadaşlar. Evet, şirketimize de gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Ben şöyle yanaştıracağım aracı. Ondan sonra şöyle videomuzu bitiririz. Şöyle abi yanaşalım. Aynen abi. Şöyle tırımızla bastık mı? Üf! Efsane oldu. Vitesimizi boşalalım abi. Kontağımızı kapatalım. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek dileğiyle sürdüğünüz bir Renault Premium olsa bile hayallerinize sürmeye devam edin. Bay bay.